Evet değerli arkadaşlar, bu videoda da sıra mağaraları size göstermeye çalışacağız. Evet, yukarıda görünmeye başladı.
Bilindiği üzere yaklaşık 500 metre ileride Hititlerden kalma kaya kabartması bulunmaktadır. Burada da yine o dönemde yaşayanların mezarları olduğu bilinmekte.
Evet, burada yan yana sırayla 3 tane mağara var.
Şimdi yukarı çıkalım ve yukarıdan nasıl göründüğüne de bakalım. Ve bunların yanında sıradan vatandaşların da mezarları var. Onları da resim olarak sizlere gösterelim. Değerli dostlar, bu Kral Kaya mezarları ve bizim köyde de sıra mağara olarak bilinen bu mağaralarda dönemin ileri gelenleri cenazeleri burada konuyormuş. Resimdekiler de arkadaşlar normal bölgede yaşayan normal sıradan vatandaşların mezarları. Bunlar da normal mezarlar. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videolarımızın devamı için videolarımızın beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.